Herkese merhaba. Ee, okullar kapandığından beri kendi karantinamızın dördüncü haftasındayız. Ee, çok kolay geçmiyor günler malum. Ama bir yandan da alıştığımızı düşünüyorum. Hayat böyle de bir şekilde akıyor. Ben ilk defa kendi mutfağımdan bir çekim yapıyorum bugün. Ee, kurgusu, çekimi, hazırlıkları, her şey bana ait. Ee, bugün sizler için biscotti yapacağım. Biscotti bir İtalyan kurabiyesi. Kahvenin ve çayın yanında çok güzel giden, nispeten masum bir kurabiye. Çünkü şekeri birazcık az ve içinde yağ yok. Bazı reçetelerde yağ var fakat benim reçetem yağsız. Ee, biscotti iki defa pişiriliyor. Önce biraz pişireceğiz, sonra çıkaracağız, dilimleyip ondan sonra tekrar kıtırlaşması için fırına vereceğiz. E, yapımı çok kolay. E, stand mikseri ya da başka türlü mikser gerektirmiyor. Elinizde yoğurabileceğiniz bir hamur olacak. O yüzden de pratik. Ayrıca evde şu an hangi malzemeleriniz varsa onu kullanabilirsiniz içerisine. Ben bugün badem yerine tuzlu fıstık kullanacağım. Ee, kuru meyvelerden de yaban mersini vardı, onu kullanacağım. Ama kuru, yaban mersini yerine kuru üzüm olur, kuru kayısı olur. Ee, damla çikolata ekleyebilirsiniz. Ayrıca eklediğiniz kakao miktarına göre undan azaltarak kakao da yapabilirsiniz bunu. Ee, şimdi öncelikle malzemeleri tanıtayım. Kaçar gram kullandım onlardan bahsedeyim. Ve sonra yapımına başlayalım. Malzemelerim e, bunlar. yüz gram toz şekerim var. iki yüz gram un, elli gram kadar e, tuzlu fıstık, yirmi gram kuru yaban mersini, iki tane orta boy ya da küçük yumurtam var. E, portakalın dörtte birini rendeleyeceğim. Ve burada da dört gram kabartma tozu, çok az vanilya ve e, bir çimdik kadar da tuz var. Ayrıca diğer kullanacaklarım da yine e, unu elemek için elek, portakalı rendelemek için minik rende ve çırpma teli yeterli olacaktır. Ayrıca karıştırmak için de böyle büyük bir kaba ihtiyacımız var. İlk olarak unu eleyerek başlayacağım. Bunun üzerine kabartma tozu, vanilya ve tuzu da ekleyebilirsiniz. Daha sonra şeker ekleyeceğim. Ve şöyle bir kuruları karıştıracağım.
Ee, şimdi portakalın dörtte birini beyazlarını almayacak şekilde rendeleyeceğim. Portakalı iyice yıkadım bu arada. Malum bugünlerde her şeyi çok iyi yıkıyoruz. Şöyle bir miktar yeterli olacak. Bunu da şöyle bir karıştıralım. Şimdi ortasını birazcık açıp yumurtayı ekleyeceğim. iki adet yumurtamı da ekledim. Şimdi bunu birazcık karıştıralım. Ee, ben eldiven giydim çünkü eldivenle daha rahat yapıyorum. Bunu yoğurup güzelce bir hamur kıvamına getireceğiz elimizde. Bunu ellerinizi çok iyi yıkayarak eldivensiz de yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz bu kıvama geldikten sonra içerisine fıstık ve yaban mersinlerini de ekleyeceğiz. Ve tekrar bunları karıştıracağız hepsini. Evet, ben öbür elime de eldiven giydim çünkü iki elle daha kolay olacak. Şimdi bunu fırın tepsisine alıp orada şekil vereceğim. Evet, ben de şimdi eldivenleri çıkardım. Birazcık un yardımıyla bunu birazcık daha yoğuracağım. Birazcık daha meyvelerin iç kısmında kalmasını istiyorum çünkü. Evet, biraz şöyle elimle uzun.
Evet, biskottimiz şu an pişmeye hazır. Ee, yüz kırk derecede bir kırk beş dakika kadar pişecek. Ee, evet, biscotti fırına gitmeye hazır. yüz kırk derecede kırk beş dakika pişireceğim. Sonra çıkaracağım. Ee, biraz ılıdıktan sonra dilimleyip yüz elli derecede bir beş dakika daha kurutacağım. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. yüz kırk derecede kırk beş dakika pişirdim. Ee, piş-, biskottiyi. İlk pişirme tamamlandı. Ee, bu şekilde. Şimdi buradan hiç çıkarmadan şöyle keskin bir bıçakla, e, keskin bir bıçak kullanırsanız çok iyi olur. Dilimleyeceğim bunları, e, ve sonra yüz elli derecede bir beş on dakika daha tekrar fırına vereceğim. Ee, kalınlığını da ortalama şöyle bir parmak kalınlığında yapabilirsiniz dilimlerin. İlk dilim biraz büyük oldu ama onu da incelteceğim. Ortalama bir parmak kalınlığında bu şekilde kesmeniz yeterli olacaktır. Daha ince ya da daha kalın olmasın. Evet, gördüğünüz gibi içleri şu şekilde. Şimdi tepsiye yatay şu şekilde yerleştirip tekrar kızart. Şuradan bir tane daha keseceğim. Tabi bunu da aynı şekilde.
Evet, bu şekilde tekrar yüz elli derecede fırına bir beş dakikada kızarmaları için atacağım. yüz elli derecede beş on dakika daha tuttum biskottileri. Şimdi fırından çıkardım. Ee, bu şekilde göstereyim birazcık da yakından. Bunu bu haliyle tüketebilirsiniz. Ben böyle çok seviyorum. Özellikle kahveyle çok güzel oluyor. Ee, fakat farklı şekilde kullanımları da, tüketimleri de mümkün. Şöyle yapabilirsiniz. Beyaz çikolatayı ya da bitter çikolatayı benmari usulü eritip, e, daha sonra onu bir kaşıkla alıp bunları da bir tel üzerine koyup ince çizgiler halinde biskottilerin üstünden geçirebilirsiniz çikolatayı. Ya da aynı şekilde yine çikolatayı benmari usulü eritip, e, biskottilerin sadece şöyle şu kadarlık bir kısmını, ucunu erimiş çikolataya batırıp yine aynı şekilde tel ızgaranın üstünde katılaşmasını bekleyebilirsiniz. Bunun gibi farklı birkaç yöntem var. E, ayrıca yine söyleyeyim, ben içerisine kuru yaban mersini ve tuzlu fıstık kullandım ama badem, kuru üzüm, kuru kayısıları küçük küçük doğrayarak, fındık. Ee, şu an evinizde hangi malzeme varsa hani lütfen bunun için çıkıp özellikle bir malzeme almayın. Ee, onları kullanabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.